Hey, merhaba çocuklar. Bugün kızım Deniz için kek yapacağım. Malzemeler burada. Un, şeker, çikolata çünkü çikolatalı olacak. Kabartma tozu, vanilya ve yağ. Ama biliyor musunuz? Yumurtamız yok. Yumurta almalıyım. Hemen yanımızda bir çiftlik var. Oraya gidip taze taze yumurta alacağım çiftçi amcadan. Siz de gelin beraber gidelim. Ben hazırım. Yol bu tarafta. Eve geri gelince Deniz için birkaç sürpriz yumurta da alacağım. Ama önce çiftliğe gidelim. Görüşürüz. Geldik işte. Burası farm veya çiftlik. Çiftlik İngilizce'de farm demek. Şimdi etrafa bakıp çiftçi amcayı bulmaya çalışacağım. Çiftçi amca. Yok. Çiftçi amca neredesin? Aa, bulamadım. Neyse, kendim etrafa gezip yumurta bulmaya çalışacağım. Aa, inekler. Sizce inekler yumurta verebilir mi bana? Sormalıyım. Merhaba inek. Yumurtan var mı? Hı? İnek. İnek. Ne diyorsun anlamıyorum ben seni. Başka bir inek bulmalıyım. Aa, merhaba.
Merhaba.
Yumurta istiyorum. Yumurtan var mı? Ben bir ineğim. I'm a cow. Bir inek. Mu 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 diyorum. Size süt veriyorum. Yumurta vermiyorum.
Mu mu.
Aa, tamam, teşekkürler. Oo, bir kuzu. Merhaba kuzucuk. Yumurtan var mı? Biz kuzuyuz. I'm a sheep. Bir kuzu. Ba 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 diyorum. Yumurta vermiyorum. Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz. Ah, ne kadar çiçek. Çok seviyorum çiçekleri. Oho. Bir koklayayım bakayım. Bi. Bi. Bi.
Kaç. <laughs> At. Merhaba.
Merhaba.
Yumurtan var mı?
Ben bir atım.
I'm a horse. Bir at. Ney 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 diyorum. Yumurta vermiyorum. Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo, bir çift kulak. Kimin kulakları olabilir acaba?
C.
Eşek.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, yumurtan var mı?
Ben bir eşeğim.
Kulaklarıma bak. I'm a donkey. Bir eşek. Ho hi ho hi diyorum. Yumurta vermiyorum.
Ha hi.
Tamam, teşekkürler. Yumurta istiyorum, yumurta.
Vaf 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 vaf.
Aa, merhaba köpek, yumurtan var mı?
Ha? Ben bir köpeğim.
I'm a dog. Bir köpek. Vıf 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 diyorum. Yumurta vermiyorum. <laughs> Tamam, teşekkürler. Aa, bir kedi.
Miau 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 miau.
Merhaba kedicik.
Merhaba.
Dans mı ediyorsun?
Evet, miau miau.
<laughs> Yumurtan var mı?
Oh.
Ben bir kediyim. I'm a cat. Bir kedi. Miau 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 diyorum.
Oo.
Fare kovalıyorum. Yumurta vermiyorum.
Tamam, teşekkürler.
Miau. Dans et, bye bye.
Miau miau.
Aa, bir tavuk. Merhaba tavuk.
Bak bak bak.
Yumurtan var mı?
Merhaba.
Evet, var.
Hey.
Sonunda yumurtam olacak.
Kaç tane?
4. Okay. Buraya koyabilir misin? 1 egg.
1,
2 eggs.
2,
3 eggs.
3,
4 eggs.
4.
<laughs> I'm a hen. Bir tavuk. Bak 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 diyorum.
Ben yumurta veriyorum.
Egg.
<laughs> Bak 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 bak.
Yumurta, egg.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonunda eve geldim çocuklar. Ben yolda çiftçi amcayı gördüm. Ona sordum ki çiftçi amca, yumurtaları alabilir miyim? O da evet dedi. Sonra bir oyuncak mağazası gördüm. İçeri girdim ve Deniz için birkaç surprise egg aldım. Şimdi Deniz onları açacak. Bunlar surprise eggs. What are these, Deniz?
This is a surprise egg. This is a surprise egg.
Yes.
This is a surprise egg.
Surprise eggs.
Real egg, real egg, real egg.
Bunlar da real eggs, yani gerçek yumurta. Şimdi Deniz onları açarken biz de aç aç şarkısını söyleyeceğiz. Open the eggs, Deniz. Open the egg. Open the eggs, Deniz. Open the eggs. Open the surprise eggs. Open the surprise eggs. Open the surprise eggs. Oo, içinde neler var bakın. Bunları buraya koyalım. Evet, bize de göster. Aa, kağıdını bakıyoruz önce. İçinde neler var diye. Burada bize gösteriyor içinden bir tavşan mı, bir köpek mi ya da bir ayı mı çıkacak? Bakalım. Aa, bir hayvan gibi bakın. Gözlerini görmüyoruz. Onu soğuk suya batıracağız. Böyle. Oh, bir civciv. Bunu buraya koyalım, çocuklar da görsün. Şimdi bir sepet.
A basket.
Çocuklara gösterelim mi? Barbie basket. A basket.
Basket.
Ve iki tane kulak. Bunlar kimin kulakları olabilir mi? <laughs> Evet, temizle. Şimdi bunu çıkartalım ve temizleyelim renklerini. Bakın. Böyle temizleyeceğiz. Sen de temizle. Evet. Oh. Aa, pembe bir şey. Biraz da sıcak suya batıralım. Evet çocuklar. Bir daha. Evet. Bakın. Aa, ne kadar tatlı bir şey. Şimdi kulaklarını takalım bakalım hangi hayvan? Aa, baksana.
Ah!
Bir köpek. Evet, bir köpekçik. What is köpek in English?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Da.
Yes, this is a dog. Bunu buraya koyalım. Şimdi diğerini açacak Deniz. Aa, bakın bir sürü surprise içinde. Önce kağıdına bakıyoruz tabii. Aynı. Sen onu aç, ben de bunu açacağım. Aa, bir tane daha. Basket, sepet. Buraya koyalım. Bakın bir tane daha hayvan. Hangi hayvan olabilir acaba? Sıcak suya koyalım. Sonra belli olacak. Aa, bir tane daha civciv. Aa, bu kulaklara bakın. Bir çift kulak. Bir tavşan. Bir tavşan kulakları. <laughs> Evet, bakalım. Temizleyelim bunu. Aa, çok tatlı. Şuna bak Deniz. Çocuklara göster. <laughs> Bu da böyle bakın. Küçücük bir tavşan. Son yumurtayı açıyor Deniz. Ben de bunları yaptıktan sonra kekimi yapacağım. Bakın kendisi açıyor. Open, open, open the surprise eggs. Open the surprise eggs. Open. Türkçe'de aç, aç, aç. Sürpriz yumurtayı aç, aç, aç.
Sürpriz yumurtayı aç.
Açtı bile. Oo. Şimdi kağıda bakacağım. Bu aynı. Bakalım hangi hayvan? O kulaklarına bakın. Şimdi bunları da açalım. Bakalım içinde ne var?
Kekimiz de hazır. Şimdi onu yiyeceğiz. Görüşürüz.